Selamünaleyküm, herkese hayırlı işler. Bugün 115'te ayçiçek yerlerine goble çekiyoruz. Goblelerimiz 61 tas. En ağır şaseden 24'lü olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam 24'lüdür herhalde. Bir önceki videoda buraya ciguli işlemi yapmıştık. O yüzden yine bu tarlada çekmek istedim ki bir şeyler pekişsin. Bu işlemi yapmamızdaki amaç Ciguli'nin kaba olarak kıydığı sapları daha ince şekilde parçalamak ve toprağın altına karıştırmak. Şöyle yapılan ve yapılmayan yer belli oluyordur. Şu şekilde. Şimdi normalde goblede bu taraftan gidersiniz. Yani soldan sola, ama bu löngür büyük geldiği için yani goble arkasını kapatmıyor. O sebeple sağdan sağa gidiyorum. Diğer türlü gittiğim zaman arka lastiğin izi çiğnelik kaldığı için böyle iz iz oluyor. Hoş bir görüntü olmuyor ve çiğnelik kalmasını istemiyorum. O yüzden bu şekilde. Bu işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Biraz onlardan bahsedeceğim size. İlk olarak gobleyi çektiğiniz tarlanın yüzeyinde topaç, tekeç, kesek veya artık ne diyorsanız ondan oluşmamasını sağlamanız gerekiyor. Yani topaç, kesek çıkartmadan bu işlemi yapmanız gerekiyor. Çünkü eğer o şekilde onları çıkartırsanız onları eritirken çok fazla işlem yapmanız gerekir ve homojen bir tohum yatağı hazırlayamazsınız. Bundan sonra burası buğday olacak. Yani ayçiçeğinden sonra genelde zaten buğday ekilir. O sebeple güzel şekilde elemesini sağlamanız gerekiyor. Bunu da yaparken nasıl yapacaksınız? Tarlanın <clears throat> zeminini kontrol edeceksiniz ve çok sertse, çok çatlak varsa girmeyeceksiniz. Gobleye tam çapraz vermeyeceksiniz. Benimkiler normalde hep tam çapraz. Ben şu an onları birer tur düşürdüm. Çünkü diğer türlü çok fazla, yine o kadar çok kesek çıkmıyor. Çünkü burası riperli olduğu için altta tav var. Ama yine bazen top top oluyor. Yani hoşuma gitmedi. O yüzden birer tur düşürdüm. En son çaprazın bir düşüğünde şu an kullanıyorum.
Normalde bu işlemi aykırı olarak da yapabilirsiniz ama onu diğer videoda zaten bahsetmiştim. Ciguli olmadığı durumlarda aykırı olarak yaparsınız. Yani ciguli olduğu durumlarda da aykırı olarak yaparsınız. Ciguliniz iyi kesmediyse veya tarla aralıklı kaldıysa o arada kesilmeyen sapları kesmek ve parçalamak için. Şimdi bizim öyle bir sorunumuz yok. Ben ciguliyi sürekli bilediğim için zaten çok güzel kesiyor. Bir de bu üstünden geçtiği zaman küçücük kalıyor. Bundan sonraki işlemde burası buğdaya hazırlanırken ilk önce normal bildiğimiz tırmıkla zemin tespiti sağlanacak. Daha sonrasında goble, daha sonrasında tekrar bir tırmık yapıp tohum yatağımızı hazırlamış olacağız. Mini tillerle de tohum yatağı hazırlanıyor. Yani ben onu da kullanıyorum ama bu yıl gözlemlerim doğrultusunda bir şey fark ettim. Gobleyle hazırlanan yerler daha iyi. Çıkış olarak, kardeşleme olarak daha lineer ve stabil. Yani benim daha fazla hoşuma gitti. Daha da verimliydi. O yüzden gobleyle bu yıl yapacağım. Şimdi bu işin yağmuru bekleyenler veyahut da yerler çok sert işe girmeyeyim, yok goble dağılmasın etmesin diyenler var. Doğru kullandığınız zaman dağılmaz, bakımlarını yaptığınız zaman. Şimdi örnek vermek gerekirse goblelerin en büyük dağılma sebeplerinden bir tanesinden size bahsedeceğim. Şimdi şu tasların arasında yağlamak için yerler var. Oraya siz gres yağı koydunuz. Bam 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 bastınız. Tamam, yağlandı. Yağlanmadı. İşte onu yaptığınız an keçelerin canını alırsınız. İçinden geçmiş olursunuz. Zaten elle çevirdiğinizde taslar zor dönmeye başlayacaktır. İçinde basınç oluştuğu için doğrusu bastığınız yerin hemen sol tarafında, yani kovanın içinde bir tane tapa vardır. O tapayı sökeceksiniz. Yağı basacaksınız. Eski pis yağ çıkacak. Yeni yağı gördüğünüzde işlemi bitireceksiniz. Tapanızı kapayacaksınız. O taslar şöyle yaptığınız zaman kendi ataletiyle dönmesi lazım. Kendi ataletiyle dönmüyorsa o tas dağılmaya da çok müsait. Bozulmaya da kırılmaya da çok müsait.
Diğer türlü kullandığınız zaman ve sağa dönmediğiniz zaman zaten çok büyük bir sorun yaratma durumu teşkil etmez. Şimdi benim size bir tavsiyem var. Bu yıl kendi tetkiklerim ve gözlemlerim doğrultusunda ben yağmurların erkenden bastıracağını ve de bu tohumculuk işinin zor olacağını düşünüyorum. O yüzden ben erken erken yerlerimi hazırlamaya başladım. Bu yıl işte 400-450 dekar gibi bir alan buğday olacak. Bunları bir an önce hazırlayıp daha biçmediğimiz yerler var. Cigulisini yapmadığımız yerler var. Kademe kademe gidiyorum. Önden biçtiğimiz yerleri ilk önce ciguli ile arkasından goble ile yapıyorum. Yani bu yıl çok fazla oyalanmadan bir an önce bu işi kapatmak lazım. Çünkü buğday geç ekildikçe verimi düşüyor, gelişmesi yavaşlıyor, sorun sıkıntı yaratıyor. O yüzden her şeyin bir zamanı var. Normalde eskiden 15 Ekim dendiği zaman veya Ekim'in ilk haftası, ikinci haftası buğdaylar o zaman ekiliyordular. Kasım ve özellikle Kasım'ın sonrasında ekilen buğdaylar çok randımanlı olmuyor. Şimdi neden diye soracak olursanız şöyle bir durum var. Bitkinin belli bir gelişim periyodu var. Ekim'de ekilmesi gereken bitki Kasım sonu veya Aralık, Ocak'ta ekenler var. O şekilde ekildiği zaman hava olayları, işte iklim değişimi vesaire gibi durumlar nedeniyle erken hasat edilmek için bitki zaten kendini geliştiriyor. Yani gelişmiş gibi gözüküyor da aslında tam olarak olmuş olmuyor. O yüzden 500-600 kilo alacağınız yerden 300 kilo alıp bir güzel üstüne soğuk su içiyorsunuz. Çünkü bitki gelişmesi gereken, tamamlaması gereken evreyi tamamlayamadığı için tam olarak büyümüyor aslında. Avrupa'da yüksek buğday verimi alan insanlara baktığınızda buğdayları çok uzun periyotlarda gelişir. Yaklaşık 11 ay gibi. Yani bir yıla yakın bir süre. O yüzden buğdayı zamanında ekmek çok önemli. Ota biçecekseniz zamanında zamandan erken bile ekebilirsiniz. Çünkü ne kadar erken ekerseniz o kadar boy yapar. Geç kalındıkça Buğdayın boyu azalıyor. O yüzden ben bu sene çabucaktan hazırlayıp erken erken ekmeyi planlıyorum. Şu anda tohum ihtiyaçlarımın da birçoğunu giderdim. Yani kendi tohumumdan çıkardım. Bir de o Hamza'nın daha gelişmiş olan, yani Hamza'dan daha fazla verim veren bir tane buğday var demiştim size. Bir de ondan ekeceğim. Bir buğday daha var. Onu da yeni keşfettim. Bulabilirsem ondan da ekeceğim. Biraz bulunması zor bir buğday. Ama çok yüksek dehşet verimli bir buğday. Onu bulabilirsem ondan da ekeceğim. Bu goble işlemini yapmazsanız, yani bu sapları kıymazsanız mibzerle ekerken bunlar size sıkıntı yaratacaktır. Sıkıntıyı şöyle yaratır. Giderken toplaması ayrı bir derttir. Bir de şu başlara çıktığınız zaman hani mimzeri kaldırıyorsunuz ya, geri dönüyorsunuz. Geri dönerken buralarda hep bir dolu bir boş, bir dolu bir boş, hep pislikler kalır. O yüzden bu goble yapma işlemi önemli. Bunu tırmıkla yapanlar var. Yani bildiğimiz normal tırmıkla. Yani o da olabilir tabii ki ama bu şu anda birçoğunu zaten aşağı karıştırıyor. Bakın şurası yapılmış alan. Bunlar zaten zararsız. Ben bunları şimdi bir tırmık vurduğum zaman bakın küçücük parçalara ayırdı. Ufaladı yani, bitirdi onları. O zaman çok daha verimli olacak tırmık vurunca. Arkasından tekrar bir goble. Bir daha bunlar altına alınacak. Ondan sonra tırmıkla tesviye yapacağız ve işlem bitecek. Şimdi böyle aslında zemin çok bozuk değil. Ben bu araya tırmık videom var, onu izleyebilirsiniz. Tırmık yaptığım için. Milletinkiler çok bozuk. Ama yine ona rağmen traktör zıplıyor. Yoksa traktörün gitmesinden yana sorun yok. Örneğin mesela şimdi şu an bir tavşandayız. Mesela bir tavşan, iki tavşan, üç tavşan, dört tavşan. Bakın 10 gazla gidiyorum. Basmıyorum. Yani bastım ama işte şey çok bozuk yani. Zemin bozuk olduğu için goblenin de anasını bellememek lazım. O yüzden yavaş gidiyorum. Yoksa gitmekten yana bir sorun yok. Camı kapatalım şöyle.
Bu arada şimdi bazı yorumlar görüyorum. Patronu özledik vesaire gibisinden. Evet, ben de özlüyorum ama yani hiçbir şeyin sonu yok. Yani 3 yıl koşturduk ve değiştirdik. Yani bu da ne kadar kalır bilmiyorum. Belki bunu da değiştiririm ama biraz bunu koşturacağım. Çünkü patronun parçalarını buna taktığım için bir de birkaç farklılık yaptık. Bu şu an patronla birebir aynı güçte. Turbosuna kadar patronun turbosu. Yani bütün her şeyi. Şimdi dediğim gibi birkaç farklılık yaptık bunda. Yani çok güzel bir makine. Bu da çok hoşuma gidiyor şu an. Ama bunun da bir ömrü olacak tabii ki. Yani bunu ömür boyu kullanamazsınız. En nihayetinde her şeyin bir ömrü var. İnsanların bile bir ömrü var. O yüzden zamanı geldiğinde bu da değişecek. Onun yerine bir başkası gelecek, o da değişecek. Yani siz traktöre takılmayın. Traktör yapmak nasılsa benim elimde. Ben ne traktör alsam ben onu zaten yaparım. Yani onu hiç siz dert etmeyin. Ama şu an bundan çok memnunum. Çok güzel oldu. Konforu falan da güzel. Yani geniş olduğu için şimdi benim boyum uzun. Ben biraz iri yarı birisiyim. Sığmak etmek de güzel oluyor. Yani yayvan şekilde içinde oturabiliyorsunuz. O yüzden birçok işi zaten bununla yapıyorum. Yani uyum sağlayabildiği işlere. Yani bazı güzellikleri var. Yok değil. Mesela normal Erkunt için konuşacak olursak halat kopma derdi yok. Yani ileri gerine halatı kopma derdi yok. İstediğiniz kadar ileri geri yapın. Şurada elinizin altında zaten. Mesela Erkunt'larda soğukken uçup kullanmama durumları vardı. Bunda öyle bir şey yok. Yani bunlar şikayet değil de her makinenin bir eksi yönü vardır. Ben zaten bunları başka videolarda da anlattığım için şu an rahatça söyleyebiliyorum. Yani bunlar bir aslında bir yerde eksi ama her gülün bir dikeni var, öyle diyelim.
Yani güzel şimdilik. Memnunuz. Kliması vesaire güzel. Şimdi şunu tekrar anlatalım. Şu Tümosan klimalarında yani 115 olsun veya 105'ler olsun fark etmez. Şimdi bu 15 ya, bu 14 olur. Bu içerideki havanın şeyin ortamın sıcaklığı. Mesela şu an 16 derece içerisi. 17 oldu. Şimdi bu hava şu an bu arada dışarıda 42 derece falan. Bu ortam sıcaklığı bunun aşağısına düştüğü zaman <clears throat> şu yanıp sönmeye başlar. Bunun yanıp söndüğü zaman da o aradaki zamanda kabin çok fazla ısınır. Yani çok sıcaklarsınız. Onun olmaması için şunu şöyle basılı tutuyorsunuz. Bakın. Bu şimdi ölümüne basıyor. Artık bu, ben bir kere bakmıştım mesela artı 4 dereceye kadar falan düşmüştü. Böyle yaptığınız zaman soğutma sorunu hiçbir şekilde yaşamazsınız. Diğer türlü zaten makine soğutamaz. Ara kademe dereceleri çok farklı olduğu zaman atıyorum işte 15'te diyelim ki kendini korumaya alacak, duracak. Şöyle yaptığınız zaman yine normale gelir. Atıyorum 15 yaptınız, kendini korumaya aldı. İçerisi 17, 18, 19 derece olduğu zaman devreye giriyor. O aralıkta da zaten kabin çok fazla ısınıyor. O yüzden dediğim şekilde kullanırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Evet, gene uzun bir video oldu. Şimdilik bu kadar olsun. Ben yine başka işleri çekip size atarım. Başka videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.